Ciğerin türlü türlü pişirme tekniği var ama Edirne tava ciğerinin yeri bir başka.
Ciğer biliyorsunuz kan deposu. Güçlü bir besin. İnsanı oldukça tok tutar. Faydası bu. Aynı zamanda demir deposu.
Edirne tava ciğerini pişirmeden önce yapılan hazırlık önemli. Edirne denildiğinde akla gelen ilk lezzetlerden bir tanesi Edirne ciğeri. Hem yapılış hem de lezzet olarak diğer tüm ciğerlerden çok farklı. Şimdi ustamıza soracağız farklarını. Şimdi Edirne ciğeri diyoruz. Peki diğer ciğerlerden en önemli farkı nedir?
Efendim dana ciğeri olması ve bunun doğraması biraz daha farklı. Adı üstünde yaprak ciğer, Edirne tava ciğer dediğimiz şekilde bu. Doğranırken siniri, damarı, zarı gayet güzel temizlendikten sonra bol suyla kevgirlerin içinde yıkarız. Süzülsün diye de kevgirlerde muhafaza ederiz. Durdukça o kanı süzülür. Kevgirlerden ciğeri alıyoruz. Bol unladıktan sonra tekrar bir kevgirin içine alıyorum. Onun da sebebi yağın içine unsuz vaziyette atmak için. Ne kadar un, mümkün olduğunca unsuz atmaya çalışıyoruz tabii.
Yoksa yağ kararıyor galiba.
Sonra bunu tekrar bir
Unundan ayırıyoruz.
eliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir unsuz kalıyor.
Edirne ciğer tavanın pişirilişi de bir hayli önemli. Alüminyum tava olacak ve en az sıcaklık 200 derece olacak.
Yağın sıcaklığını elde ettiğimizde ciğerleri tavaya atıyoruz. Ciğerler hafiften pembeleşince tavanın içinden alabiliyoruz. Yaklaşık bu yağın kızgınlığında hesaplarsak 30-45 saniye kadar bir şey.
Yüksek ateşte pişirilen ciğer masaya geldiğinde ona Edirne'nin Karaağaç ilçesinde yetiştirilen kurutulmuş acı biber eşlik ediyor. Şimdiden herkese afiyet olsun.